Herkese tekrardan merhaba, iyi haftalar. Bugün 20 Ocak Pazartesi günü tekrardan birlikteyiz. First Global Arge'den Uğur Yurtsever ben. Piyasa incelemelerine beraber bugün de tekrardan yapacağız. Piyasalarda neler oluyor, neler bitiyor bunlar hakkında düşüncelerimizi, bilgilerimizi paylaşacağız. İlk başta ekonomik takvim bugün çok yoğun bir veri seti yok. Hatta neredeyse hiç yok diyebiliriz. Bugün zaten ABD tarafından Martin Luther King Jr. Gün nedeniyle tatil. Daha sonrasında saat Türkiye saatiyle 8'de Donald Trump başkanlık koltuğuna oturacak resmi bir şekilde. Bunun zaten detaylarını birazdan ineceğiz. Daha sonrasında bugün saat 10'da <clears throat> Almanya Üretici Fiyat Endeksi açıklandı. Beklentilerin birazcık aşağısında geldi. Bu da Euro tarafı için birazcık negatif bir veri olarak açıklandı. Japonya tarafında sanayi üretimi açıklandı. Beklentinin çok az altında geldi. Daha sonrasında bugün saat 13'te Euro Grup toplantısı var ve saat 11'de de Davos Ekonomik Forumu başlayacak. 4 gün sürecek olan bir toplantı. Bunun da detaylarına birazdan ineceğiz.
Bu hafta neler var? Bu hafta da veri setimiz çok yoğun değil. Yarın işsizlik haklarından yararlanma var sterlin tarafında işsizlik oranı açıklanacak. Daha sonrasında yeni Euro Grup toplantısı devam edecek. Saat 13'te ZEW ekonomik hissiyatı açıklanacak. Daha sonrasında çarşamba gününe baktığımızda yine saat 18'e kadar önemli verilerimiz yok. ABD öncü endeks saat 18'de açıklanacak. Sonrasında Avrupa Merkez Bankası Başkanı Lagarde'ın konuşması olacak. Perşembe gününe baktığımızda birazcık daha fazla bir veri seti görüyoruz. Saat 12.30'da gece yarısı ham petrol stokları bazı açıklanacak. Daha sonrasında Japonya tarafından ticaret dengesi var ve saat 14'te Türkiye tarafında faiz kararı açıklanacak. %45'e 250 baz puanlık bir faiz indirimi bekleniyor. Daha sonrasında 16.30'da işsizlik verisi açıklanacak ve ham petrol stok verileri gelecek. Cuma gününe baktığımızda Cuma günü en yoğun olduğumuz veri setini görüyoruz burada gördüğünüz üzere. Bu gün neler açıklanacak? Şeyi de söyleyelim bu arada. Cuma günü Japonya tarafından faiz kararı açıklanacak. 25 baz puan bir faiz artışı yaşanması bekleniyor. Bununla birlikte PMI verileri gelecek. Hem Euro tarafından hem sterlin tarafından hem de ABD tarafından. İkinci el konut satışları var. Daha sonrasında başka da çok önemli bir veri yok. Sondaj kuyusu sayısı açıklanacak. Bunlar da zaten bu veri de zaten petrol tarafını etkileyecek. Bugün bu haftaki verilerimiz bu. Çok yoğun bir veri seti yok dediğimiz gibi en önemli olaylar hem bilançoların açıklanıyor olması, yarın Netflix bilançosu var. Daha sonrasında Trump'ın bugün başkanlık koltuğuna oturuyor olması. Trump hafta sonu piyasayı salladı. Cumartesi günü çıkan kendi meme coin'i ile birlikte çok ciddi derecede piyasayı salladı. Altcoin piyasasını salladı. Bitcoin tarafını salladı. Bitcoin hatta bugün çok ciddi bir seviyeye yükseldi. 109 bin seviyesine kadar bir anda peak attı. Sonrasında tekrar da 2000 dolar düşerek şu anda 107 bin seviyesinden fiyatlanıyor. Ve bu sabah ben daha yeni ofise geldiğimde 102 bin seviyesindeydi. Sadece böyle bir 5 dakika içerisinde 109 bine rekor seviyesine kadar çıktı. Bu da Trump'ın başkanlık koltuğuna oturduktan sonra birazcık daha kriptolara yönelik düşünceleri nedeniyle kriptoların, piyasanın nereye gidebileceğine dair bir öngörü sunmuş oldu. Daha koltuğa oturmadan önce Bitcoin'de yeni rekor seviyesini gördük. Kendi meme coin'i çıktıktan sonra da zaten çok ciddi derecede yükseliş yaşadı. Ona da birazdan değineceğiz.
Birazcık haberlere bakalım. Bitcoin'de dediğimiz gibi yeni rekor görüldü. Daha sonrasında tahvil piyasasında şu anda Fed fiyatlaması farklı bir yere çekiliyor. Fed'in faiz indirimi yerine faiz artırımı yapacağına inanan insanların sayısı arttığı söyleniyor. 10 Ocak'taki istihdam verisinde ortaya çıkıyor bu ilk dedikodular. Eylül ayında faiz artıracağına dair beklentiler var. Bunun da Trump'ın politikaları birazcık daha Fed'i faiz artırmaya zorlayacak şekilde enflasyonu artırabilir şeklinde bir yazı yazılmış. Bu nedenle Eylül ayı itibariyle Fed tarafında bir faiz indirimi bekleniyor. Bu ne kadar doğru olur, ne kadar yanlış olur bilinmez. Böyle bir haber çıktı. O zamana kadar birazcık daha Trump'ın politikaları ne olacak, ne bitecek, nasıl bir yol izleyecek, bunları göreceğiz. Onun üzerinden karar vermemiz daha sağlıklı olacak. Altın tarafı şu anda birazcık daha yatay seyrediyor. Temkinli bir şekilde bu bir haftaya başladı. Şu anda birazcık daha yükselmesi daha risk altında olabilir. Bu seviyelerde birazcık daha devam etmesi, 2700'ün altına sarkmamasını bekliyoruz tabii ki ama buralarda bir günlük kapanış yaparsa, 2700'ün altında bir günlük kapanış yaparsa geri çekilmeler birazcık daha devam edecektir. Şu anda küresel piyasalarda birazcık daha Çin tarafındaki rally sürüyor. TikTok biliyorsunuz kapanıyordu. Daha sonrası hatta kapandı pazar günü, sonrasında Trump'ın araya girmesiyle birlikte tekrardan açıldı. TikTok'ta 7 milyon Amerikalı burada içerik üreticisi ve çok ciddi derecede piyasaya katkı sağlıyor. ABD piyasasına da aynı şekilde global piyasaya da katkı sağlıyor. 7 milyon kişinin bir anda işsiz kalıyor olması piyasayı çok ciddi derecede ABD'yi özellikle aşağı çekebilirdi. Bu da ABD'yi aşağı çekmesi tüm dünyayı, küresel piyasaları etkileyecekti. Bu nedenle 90 günlük bir süre tanındı. O nedenle şu anda birazcık daha bakalım neler olacak, onu göreceğiz. Davos zirvesi dediğimiz gibi başlıyor. Akıllı çağ için işbirliği teması altında küresel zorluklar ele alınacak. Yaklaşık olarak 60 devlet ve 350 hükümet temsilcisi ve 60 devlet ve hükümet başkanı da dahil olmak üzere 130'dan fazla ülkeden 3000 lideri bir araya getiren bir toplantı bu. Bununla birlikte bu işte önümüzdeki süreçte piyasalarda neler olabilir, küresel durumlar, işte jeopolitik riskler vesaire, bu konular hakkında görüşmeler yapılacak. 20 ila 24 Ocak tarihleri arasında İsviçre'nin Davos Klosters kentinde gerçekleşecek olan toplantı piyasadaki insanların nerelere götürebileceğini, piyasanın nerelere gidebileceğine dair bir toplantı yapılacak.
Bunun dışında diğer haberlere de aynı şekilde bakıyoruz. Trump'ın token'ı çıktı. Meme coin'i, kendi meme coin'i çıktı. Dediğimiz gibi cumartesi günü ve çıktığı andan itibaren çok ciddi derecede bir yükseliş yaşadı. Solana blockchain üzerinden yayınlandı bu token ve bu token çıktıktan sonra yaklaşık olarak 4,29 dolardan işlem görmeye başladı. Aynı gün içinde 32 dolara kadar yükseldi. Sonrasında 60 dolar seviyelerine kadar çok ciddi, çok pardon 73 dolar seviyelerine kadar rekor seviyesine kadar bir yükseliş gördü. Buradan itibaren şu anda 60 dolar civarında fiyatlanıyor. Buradan da Donald Trump'ın piyasadaki kripto etkisini görmüş oluyoruz. Bir anda çok ciddi derecede yükseliş kaydettirebiliyor. Trump'ın kripto üzerinden de zaten kriptoda şu anda dünya lideri olmak istiyor. ABD'yi dünya lideri yapmak istiyor kripto konusunda. Bunun da zaten ilk adımını atmış oldu. Önümüzdeki süreçte birazcık daha bunun etkilerini yine aynı şekilde görmeye devam edeceğiz. Bitcoin'de rekor seviyelere gitti. 100 bin, 110 binin üzerine zaten çıkmasını beklediğimi söylemiştim ben. Bu seviyelerin üzerine çıktıktan sonra da 120 bin dolar seviyelerine kadar yükseliş yaşamasını açıkçası bekliyoruz. Bununla birlikte yine Trump şu anda çok fazla yerde haberi var. Ukrayna Savaşı'nı sona erdirme anlaşması karşılığında Rusya'nın enerji sektöründeki kısıtlamaları gevşeteceği beklentileri petrol fiyatlarını birazcık daha şu anda haftanın başında yatay seyretmesine neden oluyor. Petrolde 85 dolar hedefini vermiştik hatırlıyorsunuz. Bu böyle bir durumun olması tabii ki de petrolü daha çok yatay bölgelerde, bu seviyelerde 80 civarlarında daha çok hareket etmesine olanak sağlayacaktır. Rusya'ya olan yaptırımların azalıyor olması, Ukrayna-Rusya arasındaki savaşın bitebilecek olması, bu da aynı şekilde petrol ve altın tarafını birazcık daha baskılayacak gibi gözüküyor. Trump başkanlık koltuğuna oturduktan sonra ilk adımlarında aynı şekilde göreceğiz neler yapacak, neler edecek. Bunun doğrultusunda da piyasa birazcık daha belli olmuş olacak. Onun dışında Avrupa Merkez Bankası'ndan Holzmann'ın bir açıklaması oldu. Enflasyon yükselirken faiz indirmek kredibiliteye zarar verebilir şeklinde bir açıklama yaptı. Şu anda son verilerin Aralık ayında enflasyonun %2'nin oldukça üzerine çıktığını gösterdiğini ve muhtemelen Ocak ayında da aynısını göstereceğini söyledi. Bununla birlikte faiz indirimi kesin bir sonuç değil şeklinde de konuşmasını bitirdi. Faiz indirimi yapılmayabilir, pas geçilebilir şeklinde bir beklenti oluştu. Bu da aynı şekilde piyasayı etkileyecektir. Faizlerin indirilmesi ve birazcık daha hem ABD tarafından hem de Avrupa Merkez Bankası tarafından böyle açıklamaların gelmesi birazcık daha faiz sürecinin, faiz indirim sürecinin daha uzayabileceğini, hatta tam tersi faiz artışına tekrardan başlanabileceği düşüncelerini de insanların aklına getirdi.
Şimdilik haberlerimiz bu kadar. Hemen teknik analizlerimize geçiyoruz. Dolar endeks şu anda 109.400 seviyelerinden fiyatlanmaya devam ediyor. 110 seviyelerini dediğimiz gibi görmüştü. Bu seviyelerden düştü. 108'in altına bir türlü inemiyor. 108'in altına inemediği için de piyasadaki rahatlama da tam olarak olmuyor. Risk iştahı şu anda hala çok yüksek değil. Risk iştahının yüksek olmaması da dolar endeksini bu seviyelerde tutmaya devam ediyor. Dolar endeksi 109'un altına inmediği sürece orada 108 seviyelerine artık bir hareket etmeye yatay bir bant aralığına girmediği takdirde piyasadaki dolara karşı olan ürünlerde yükselişleri görmek birazcık daha zor olacaktır. Euro dolar tarafı şu anda 1.0313 seviyesinden fiyatlanıyor. İşte ise 1.03'ün üzerinde olması şu anda birazcık daha pozitif bir seviyede tutmaya devam ediyor Euro dolar paritesini. Fakat Euro dolarda 1 beklentisi var. 1.00 beklentisi var. Bununla birlikte hatta 0,97'ye kadar Euro dolar tarafında bir düşüş de aynı şekilde bekleniyor. Bu da Trump başa geçtikten sonra birazcık daha politikaları sonrası belli olacak. Bununla birlikte sterlin dolar tarafında şu anda 1.22 seviyesinde bir fiyatlama görüyoruz. Bu seviyeler birazcık daha rahat bir seviye tabii ki. Fakat 1.23'ün üzerine çıkmasını ben açıkçası bekliyorum kısa süre içerisinde. Bu hafta içerisinde böyle bir kalıcılık sağlarsa 1.23'ün üzerinde bu yarın veyahut da yarından sonra 1.25 seviyelerine kadar bir yükseliş yaşayabilir. Dolar Japon yeni yine aynı seviyelerinde seyretmeye devam ediyor. 156 seviyelerinde şu anda 155'lere kadar güzel bir düşüş yaşamıştı ama tekrardan yukarıya doğru gitti. Dolar endeksinin güçlenmesiyle birlikte 155'in altına inmesi, orada bir günlük kapanış yapıyor olması birazcık daha 155'in altına sarkmasına yardımcı olabilir. Fakat eğer böyle bir durum olmazsa da 157-158 seviyelerine kadar tekrardan bir yükseliş potansiyeli olabilir. Faiz kararına zaten faiz artışına bu hafta içerisinde gitmesini bekliyoruz. 25 baz puanlık bir faiz artışı olacak beklentiye göre. Böyle bir durumda da Japon yeninin değer kazanması ile birlikte çok rahat 155'in altına inebilir. Dolar TL şu anda tekrardan rekorda 35.58 seviyesinden fiyatlanıyor. Burada 35.60 seviyesinde hatta görmüş. Sonrasında 2 puanlık düşüşle şu anda 35.58'de 40 dolar 40 TL hedefimiz hala bu sene içerisinde aynı şekilde devam ediyor. <clears throat> Altın tarafı 2700'ün üzerinde şu anda hiç değilse daha iyi bir konumda. 2720'lere kadar bir fiyat artışı yaşanmasını bekliyorum bu hafta içerisinde. Eğer 2700'ün altına sarkar da atıyorum bir günlük bir günlük kapanış yaşanarsa o zaman 2670'lere kadar bir düşüş görebilir. Fakat izlenecek olan politikalar da zaten altın fiyatını daha çok belirliyor. Dolar endeksine bağlı olarak kalmıyor şu anda. O nedenle birazcık daha haberler bizim için daha çok ön plana çıkacak. Altın tarafının hareketliliği için teknik analiz kısmına birazcık daha gördüğümüz kadarıyla söyleyebiliriz. Ama en temel şeylere, hareketleri haberler doğrultusunda daha çok sağlıklı bir fikir verecek bizlere. Gümüş tarafı 30 doların üzerinde güçlü bir yerde kalmaya devam ediyor. 31 dolar zaten dediğimiz gibi kısa vade hedefimiz var. Bunun gelmesi, altının aynı şekilde yükselmesiyle gümüş tarafında da yükseliş görmeyi bekliyoruz. Altın düşerse, 2700 altına sarkarsa o zaman gümüşte de 29 seviyelerine kadar bir düşüş görme ihtimalimiz var. Brent tarafı 80 doların altında şu anda hala yine güçlü bir konumda. Çok risk altında bulunmuyor Brent tarafı. Birazcık daha Rusya'ya yapılacak olan yaptırımlar, Trump'ın söylemleri, politikaları, bunlar piyasa üzerinde etkili olacak. Teknik analiz kısmı birazcık daha dediğimiz gibi bu ürünler üzerinde çok fazla bir etkiye sahip değil. O nedenle birazcık daha haberleri takip edeceğiz. Saat 8'den sonra Trump başkanlık koltuğuna oturduktan sonra ilk adımları nasıl atacak, bunları göreceğiz. Bugün ABD kapalı. Nasdaq tarafında çok fazla bir hareketlenme olmasını beklemiyoruz. 21.477'den şu anda fiyatlanıyor. 21.500'ün üzerine çıkarsa buralarda bir 4 saat mum kapatırsa birazcık daha 21.600'lere kadar belki gidebilir. Hisse senetlerinde işlem bugün olmayacak. Yarın işlemler yapılabilecek. O nedenle şu anda Nasdaq tarafında çok fazla bir hareketlenme görmeyi beklemiyoruz. DAX tarafı şu anda rekorda. DAX 21.000'e kadar bugün içerisinde gitmesi beklenebilir. Onun dışında 21.000'i gördükten sonra büyük ihtimalle bir kar satışı gelir. Daha sonrasında tekrardan 2800'lere kadar bir düşüş yaşayabilir. Oradan tekrardan yükselişine devam etmesini aynı şekilde bekliyoruz. Bitcoin tarafı da dediğimiz gibi şu anda 107 binde, 110 binin üzerine atmasını bekliyoruz saat 8'den sonra Türkiye saatiyle Trump koltuğa oturduktan sonra daha sonrasında belki 112-113'lere kadar gidebilir. Sonrasında bir kar satışı yaşanması beklenebilir. Bu da 110 bin değer üzerine çıkarsa, 112'lere kadar giderse kar satışıyla 110'un altına sarkmasını çok fazla beklemiyorum. Buradan kar satışlarından insanlar tekrardan toparlayıp daha güçlü bir şekilde 115-120 seviyelerine kadar gitme ihtimali olabilir. Bunun dışında piyasada şu anda anlatmadığımız bir şey var mı diye çok kısa bakıyorum. Evet, şu anda benim anlatacağım bir şey kalmadı. Daha haftanın başındayız. Bugün çok fazla bir veri de yok dediğimiz gibi. Bugün en önemli verisi Trump'ın koltuğuna oturması. Yarın birazcık daha piyasada hareketlilik olacak. Yarın daha çok değerlendiririz piyasayı. Bugünlük benden bu kadar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bol kazançlar diliyorum. Görüşmek üzere.